Tragic Gamer'dan herkese merhabalar, ben Miraç. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Battlefield Bad Company iki serimize başlayacağız. Türkçe oynayacağız arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Ee, isterseniz bunu burada açıklamayalım. Çünkü girişinde bayağı uzun bir video var. Onu izleyeceğiz. Daha doğrusu geçemiyoruz da. Orada anlatayım sizlere. Bu arada oyunu test etmek amacıyla, yani Türkçesini biraz oynadım. bin dokuz yüz kırk dört sonbaharı Japon denizi atom bombası ikinci Dünya Savaşı'nın sonunu getirmesinin üstüne çok geçmemişti ki küçük bir grup Birleşik Devletler Komandosu kesin bir emirle bir Japon bilim adamını kurtarmayla görevlendirdiler. altı Ekim'de saat altı Ekim'de saat sabah altı sularında Aurora operasyonu Şafak Tanrıcası başladı. Bitişi takip eden yirmi dakika içinde bütün kanıtlar yok edildi ve halktan gizlendi, bir efsane olmuştu. Bu o gün gerçekte neler yaşandığını anlatır. Evet, başlıyoruz bu arada.
Hey, you missed a spot, Wyatt.
Evet.
There it is. Now we wait.
Ee, bu arada sizlere uzun zamandır video gelmemesinin sebebini anlatayım.
Sarge, you think this Aurora thing's really there?
Ee, bilgisayarımla ilgili çok sorun yaşadım arkadaşlar. Bilgisayarım e, kasmaya başladı, sorunlar çıkarmaya başladı.
That's what they say. What do you think?
Hey, I guess you're gonna tell me.
Format attım. Bir hafta içinde beş kez format attım.
The way I figure it, we get a town with bombs, Krauts got V twos, Japs gotta have something too.
altı kez format girişiminde bulundum. Biri yarıda bitti. Ondan bilgisayar açılmamadı falan.
We're here for the scientist.
Bayağı olay oldu.
That is it.
Ee, bilgisayarım kasıyordu. Ee, sebebini bilmediğim sebepsizce böyle sürekli kasıyordu.
Squad's ready, Sarge. Okay. Start the engine.
Ee, işte bir abimiz dedi hard diskte falan sorun vardır. Yani gitmiştir, yanmıştır falan. Bir sabah işte kasayı çıkardım, baktım hard disk kablosu çıkmış.
Take us in.
Yani çıkacak kadar olmuş. Geri taktım falan, düzeldim. Format yarıda kaldığı için sürekli girişte bir hata veriyordu. Onu atlatıyor, giriyorduk sürekli. Bilgisayar açıyordum daha doğrusu. Ee, ondan dolayı bir daha format attım derken işte programlar, oyunların kurulması, çekeceğim oyunların kurulması derken bayağı uzun zaman aldım. Ayrıca mouse'umu bozdum. Ee, ondan eski mouse'la idare etmeye çalışıyorum şu an. Ee, bu arada güzel bir oyun. Battlefield serisinin güzel bir oyunu. Çok hoşuma gidiyor. Önceden birkaç kez bitirdim de hatırlayamıyorum yani neler olduğunu fazla. İşte birkaç yeri hatırlıyorum. Falan füze bölümü falan var ileriki bölümlerde. İnşallah oraya kadar geliriz. Ee, evet.
Stop.
Motorları durduracağız.
Stop. There. Up there, patrol.
Stay on it.
Ya anlamadığım şey, o adam nasıl bizi görmedi yani. Şu an ses çıkmıyor mu sanki?
Kill the engine.
Bak şu an motor. Ha, daha, daha yeni durdu motor.
No sound.
Evet.
タバコくれ。
Bu arada adamın görmemesi de çok değişik bir olay çünkü adam sigarasını yere bakarak yakıyor. Baga bak ya, neyse her neyse, dön dön önüne bak. Önüne bak, bak önüne, ha tamam. Evet.
Go, Wyatt!
Yürü White. Ha, bu arada ben kullanıyorum. Ben de White'ım galiba. White mı?
Where the fuck are they headed?
White mı? İşte ondan.
Shit. Get down.
Ee, bir tane Japon bilim adamın galiba profesörü kurtaracağız. Ha, bu arada bizim bir ekip gitti daldı. Büyük ihtimal bizi de görecekler çünkü bizi görmezlerse çok büyük bir mantıksızlık olur. Ee, ve de ve de ve evet gördüler, tamam. Aha aha. Botu terk edin. Atla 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 atla. O bizi iteledi ha. Yanlış görmediyse. Bu arada su efsane ya. Tamam. Yüzeceğiz. Hadi canım falan. Yüzüyoruz. Evet. Çıktık suyun içinden.
We're clear. Anyone hit?
Temiz. Yok, vur lan yok.
Admiral Squad didn't make it, Sarge.
All right. It's up to us then.
Evet, iş başa düştü.
How come it ain't started yet, Sarge? They said oh six hundred.
Right on time.
Aa, başlıyor. Tam zamanında.
Hope it worked.
Ha, bu arada sabah saat altıymış ya.
If they can take what we're throwing at them now, they can keep the defector.
Tamam. Tamam abisi.
Let's get moving.
Başlayalım biz ya. Evet. Oo, bıçak efsane. Galiba büyük ihtimal. Ha, güvenliğini ben sağlayacağım. Yani adamları ben öldüreceğim.
Okay. Two of them.
İki tane. Tamam, biri benim. Solda bir.
The one on the left.
Şu benim. Tamam. Tamam, gitti. Tamam. Şurada şu bayağı uğraştı ya. Bu arada bug'da kaldım ben ya.
Two down.
Hı.
Thousand to go. Come on.
Koş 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 koş. Siperlere ulaşmamız lazımmış. Tamam. At silahımı. Hı. Bu arada koşma tuşu daha aktif değil, koşamıyorum. Oo. Aha. Aha. Aferin size. Koş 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 koş.
We're going high road.
Tamam.
Trenches.
Aa, White Spear'e geç, tamam.
Take care of those guns, Sarge.
O silahlarını tamam, bakacağız. Eyvallah kardeşim, iyi şanslar. Size de iyi şanslar. Koş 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 koş. Ulan elli kez sıktım ölmedi ya. Demek ki orada adam yani o, o hareketleri yapacak yani. O artisti yapacak. Tamam ben çıkarım ya. Tamam diğeri nerede? Diğeri ha. Şu bizim değil. Ha tamam, headshot atacaktık ha. Koş koş. Hmm, bakalım. Oh shit. Ne headshot'tı be. Bu arada ben tek başıma temizledim kardeş. Sen gelmene gerek yok. Bu arada öleceğim gibi geldi. Şurada iki dakika dinleneyim. Hı, kendimize geldik. Koş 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 koş. Koşma yok ya. Tamam ben rajlarım. Wow. Bir şarjör değiştireyim.
Still some time.
Tamam vaktimiz varsa yardır o zaman. Şu düşman galiba. Ha yok, düşman değilmiş. Ha yukarı çıkacakmışız. Yolla merdiveni. Neyle çıkacağız da tırmanıyoruz mu?
Climb up.
Önce ben. Ben. Ulan neden en arkaya beni attınız ya? Daha hala koşma tuşu aktif değil. Left shift. Tamam hadi şu sağdaki şeyi de yapalım da gitsin ya. Gitmedi. Ha gitti.
Down there. Across the field.
Araziyi geçelim. Tamam.
Go.
Bu arada güneş doğdu. Efsane değil mi?
Watch your step.
Mayınlar, adımlarınıza dikkat edin. Bir tek ben oturmadım. Aa, ne oluyor?
Stop! Get down. Down!
Jap zırhlısı.
Jab on.
Tamam kıpırdamıyorum hadi. Aa gördünüz mü? Bug'ı gördünüz mü? Adam uçuyor lan. Vay. Adam uçuyor. Bak şunun bizi görmemesi bir değişik bir olay ya. Mallık bence. Hadi onu görmemesi normal de bu kadar adam da mı? Mal. Adam üç yüz altmış derece dönebiliyor. Yani boynumuz yok falan. <laughs> Oo. Saldıracağız galiba. Başlıyor muyuz gençler? Ben rajladım hemen. Tamam, işlerini bitiriyoruz. Ben rajladım direkt zaten. Gelsen onun namlu gelmedi. Ben boş sıkıyorum.
Tamam. Adını söyleyemediğim kişiyi bulacağım.
We're lucky. Someone must be looking out for us.
Ha, koşma gelmiş.
Let's find this guy.
Şu an koşuyoruz. Altta ne yazdı hiç okuyamadım. Şanslıymışız ama. Durun beyler, önde ben giderim. Siz yiğitlik yapmayın, ölüyorsunuz sonra.
Keep it together. Come on.
Derdim de şöyle bir şey var. Bunların canı sınırsız diye hatırlıyorum ya. Ölmüyorlardı. Aha. Tamam. Şu arada efsane durmuyor mu?
Where the hell is he? He ought to be here by now. Stop.
Aha.
Don't move.
Profesör bu galiba. Evet bu.
Give him the challenge.
Belli, üstünden belli. Klasik beyaz önlük falan.
Who is my favorite baseball player? Cap Anson.
Great. Let's get him out of here.
Hang on a second. What the hell was that sound?
What's he saying?
Koş koş koş.
I don't, I don't know, Sarge.
If you sold us out.
Yami no Buki. The black weapon. It's starting. We are dead.
Oo, öleceğiz tamam.
Okay, we're going, pal.
It's no use.
İşe yaramaz.
Maybe you understand me. We are getting out of here.
Sarge, just cut off our primary.
Valla iyi postayı koyduk var ya.
All right. We'll go through the sub pit.
Galiba o biziz yani, White.
It's a goddamn death trap. Yeah, I know.
Adamlar Müslüman. Ee, biz o kadar artist değiliz ya. Büyük ihtimalle o biz değiliz.
Come on, keep going!
Hadi go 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 go. Havaalanına, havaalanına kadar takımı takip et, tamam. Takip edeyim siz. Onlardan önce varıp hepsini öldüreceğim.
Shit. I don't like the sound of that at all.
Airfield's close.
Evet. Gene bir olay, gene bir olay.
I guess that's all right.
Bizim araç mı?
All right, fellas. Get ready.
Hazırız. Ben hazırım yani en azından. Hadi gidelim. Bak, bak. El hareketi yaptı, kendi gitti. Ben burada kaldım. Hı, tamam. Bak gene en arkadayım ya. Düşman aracını ele geçir, tamam.
All right. Get him now. Let's go.
Go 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 go. Bu arada çok sarsılıyor. Nişan almakta zorluk çekiyorum. F bomba at. Tamam.
Öleceğim lan. Koruyun beni. Koruyun beni gençler. Ben sizin komutanınızım. Aa, geldiler. Bizim ekip nerede? Ha, tamam, siz orada bekleyin zaten. Ben dur şuraya bir bomba sallayayım. Aha salladım. Tam götünden vurdum ha. Tamam hadi koş. Artistik yapalım böyle, etraftan atlayalım böyle. Geç şuraya.
Come on, let's go! Get to the vehicle.
Tamam, adam yok. Bitirdiler. Evet.
Wyatt, get on the thirty cal!
Tamam. Geçtim şu an. Oradayım.
Step on it! Are you stepping on it?
Bas gaza. Kimse öyle mi?
Okay, you watch your head, Wyatt.
Teleften gitmeyin. Aracı savunayım ben. Ölün lan.
Pulling that trigger!
Ölmedi. Oo oo oo. Aferin size. Heh, aferin size. Bize de aferin.
You sure the other route is this way?
Daha doğrusu bize aferin. Ne diyorum lan ben?
Time, come on! Come on!
Tamam, öldürdüm birini. Düşmana ne kadar zarar verirsek o kadar karlıyız. Şuralara sıkalım ya. Yıkılsın oralar. Bak ya. Aslında orada var ya.
Enemy jeep, go twelve o'clock!
Penta atardım ha.
Don't stop!
Oo, uy, çarpışmadık, iyi. Güzel. Şurayı patlatmalıydım ya. Orayı patlasam havam olurdu en azından. Eşek işi. Sıkamıyorum ki ya. Mouse'u çevirene kadar adam hızlı sürüyor. Oo, efsane oldu ama. Bunu belirteyim. Vay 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 vay. Tamam, vardık. İn aşağı. İn aşağı benim. İnin lan. İnsenize lan. Tamam. Koş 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 koş. Önde ben rushlayayım isterseniz. Ölüyorsunuz sonra siz.
Machine gun! Frag it!
Aa, H S attım. Lan ölmemiş. Ölmemiş, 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 ölmemiş. Sıkın şuna.
Come on, keep going!
Tamam, onu da ben vurdum. Şunlar geçsin bir dakika.
Hey, I'm pinned down! Good shooting, Wyatt!
Hmm, öldü mü lan o? Ölmüş, tamam. Alalım. Hadi beyler. Hadi beyler seri.
Submarines are down there. Get over here. Wyatt, hurry up!
Vay tamam, alırım bir daha.
Stand back!
Şöyle attırayım şuraya. Attırabiliyoruz mu da? Tamam, şuraya da attıralım. Ölün lan siz. Hepiniz ölün. Hepiniz. Uf, efsane patlamadım. Dur sınırsız atayım etraf. Ya da ben böyle giderim ya. Ulan kapı hariç her yere bomba atmışım.
Hı.
Then we're taking the dump. You even driving something. No,
Ele geçirilen düşman denizaltısıyla kaç. Tamam, kaçalım hemen. Ben yardırıyorum beyler. Hiç sizi bekleyemem. Çatışmayla falan uğraşamam. Kızıl grup oradaki denizaltı el koymuş olmalı. Tamam. Aha yıkıldı. Aha. Aha aha adam var. Oo, S. S attık. Al şunların mermilerini. Oo. Shit. Beyler efsane S atmıyor muyum? Ölmedi mi lan o? Ya bizi uğraştırıyorlar. Koşun beyler koşun. Bizim ekip koş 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 koş. Aha. Aha. Onu ben vurmuş olmalıyım. Onu ben vurmuş olmalıyım. Onu ben vurmuş olmalıyım. Bu arada savaşın içindeyiz. Oha. O o. Lan bomba attı lan. Dibime düştü ha. O bu değil. Bak ölmemiş. Senin kafana sıktım lan ben. Neyse her neyse koş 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 koş. Tamam o denizaltı sizin. Bu arada bunny yapamıyormuşuz. <laughs> Ulan bunny yapmaya çalıştık ya. Ölsem de gam yemem artık. Yola yapılıyor. Düzenli atlayınca ama hızlanamıyorsun yani. Yürüsek daha hızlıyız. Evet. Video izleyelim bakalım ne olacak. Umarım ses kaydetmiştir.
Can't move that.
Çok sinir bozucu bir olay.
Hatch open. We made it.
Adamlar Müslüman ha.
You see? I told you we'd make it, Wyatt.
Şimdi bir şey patlatacaklar galiba. Kara silahtan bahsetti ya. Aa, evet dediğim olay var. Bayağı efsane patlattılar ha. Tsunami oluştu galiba. Gene, gene suya düşeceğiz. <laughs> Başladığımız gibi sonumuz da öyle devam edecek. Öleceğiz galiba. Evet. Başladığımız gibi. Suya düşerek başladık. Suya düşerek gideceğiz büyük ihtimal. Evet, bir uyduyla karşı karşıyayız. Galiba burada bitti bu bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorum atmayı unutmayın.